Hiçbirimiz tahmin etmemiştik.
Ee, kadın dedin mi korkacaksın usta.
Ne demek o şimdi?
Ee,
Yani biz bu Lena'yı bir kere yakaladık hapisten kaçtı. Sonra hepimizi peşine taktı. Neredeyse tüm düşmanlarını temizledi. Hatta yakalamasaydık kim bilir daha neler yapacaktı.
İşte ben de onu diyorum. Kadın dediğin böyle bir şey yani. Ne unutur ne affeder.
Sen çok mu şikayetçisin kadın milletinden?
Yok canım ne haddime ya. Allah Allah olur mu öyle şey?
Neyse, neyse, neyse çocuklar. Evet. Ee, bu arada Engin'i göremedim ben.
Avukat hanımın gönlünü almakla meşgul. Biraz gerildiler malum.
Kadın işte usta. Unutmaz affetmez. Gönlünü alınacak mecbur.
Engin?
Günaydın kraliçem.
Günaydın. Bana mı bunlar?
Yo, Memo'nun bakıcısına değil herhalde. Elbette sana. Beğendin mi?
Ukalalık yapmasan daha çok beğenirdim de.
Tutamadım kendimi, affedersin. Evden çıkmadan seni yakalamayı umuyordum. Ve böyle elimde çiçeklerle özür dilersen daha etkili olur diye düşündüm.
Yani özür diliyorsun.
Evet, belli olmuyor mu?
Ben sana o kadının başına dert açacağını söylemiştim değil mi?
Ve ben de seni dinlemeliydim. E hadi ama bütün apartmana reklam olduk. Al şu çiçekleri elimden.
Hadi bakalım kabul etti gözünü.
Oh çok şükür. Bu arada operasyon tamamlandı. Lena yakalandı ve dosya kapandı. Dolayısıyla canımızı sıkacak bir şey kalmadı. Yani bunu kutlayabiliriz. Hadi kutlayalım.
Güzel fikir. Bana böyle şeylerle gel. Ne zaman kutluyoruz peki?
Ne zaman olacak şimdi tabii ki.
Nasıl şimdi? Şimdi, bugün şimdi.
Evet, neden olmasın? Sen bir telefonla gününü boşaltırsın. Hadi kırma beni.
Ya çok zor olacak ama. Hadi işi hallettim. Ne yapacağız peki bugün?
E, hava güzel. Şehir dışına çıkarız. Biraz baş başa kalırız. Gevşeriz. Sen bana gülümsersin. Ben seni öperim. Sonra kim bilir neler olur. Kabul et. Fena fikir değil.
Gel buraya. Kabul ediyorum şahane fikir.
Hadi bakalım. Buyurun kraliçem.
Oo, çok kibarsınız. Mersi.
Oh işte bu kadar.
Dur ne oluyor kardeşim durun ne yapıyorsunuz ya? Gencecik kızı taciz etti şerefsiz adam. Vurun lan! Yapmaz bu kardeşim. Gencecik kızı taciz etti şerefsiz adam. Dur abi dur. Canımı koruyorsun. Durun yapmayın. Acımayın lan acımayın. Yapmayın diyorum. Vur vur. Acımayın.
Fatih bölgesi tüm ekiplere. Bağlar Mahallesi meydanında linç girişimi. Yakın ekiplerin intikali bekleniyor.
Başlıyoruz yine.
Linç girişimi nereden çıktı ya?
Onu gidince anlarız. Bas gidelim. Aslı telsiz sende. 45-47'den merkeze. Adrese intikal ediyoruz. Nedir durum?
Durumu kritik. Her yerinde kırıklar var. Hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Tamam tamam çabuk götürün siz. Ferdi ne oldu? Anlat bakalım.
Komiserim, lince karışan arkadaşlar adamın sapık olduğunu söylüyorlar.
Hayırdır amirim? Bir sapık için bizden hesap mı soracaksınız?
Siz kimsiniz kardeşim? Savcı mısınız, hakim misiniz? Ya kimden izin alıp hesap soruyorsunuz?
Adam gencecik kızı taciz etmiş. Ne yapalım? Bir köşede oturup konuşalım mı?
Tamam da olmaz, böyle olmaz. Adalet böyle sizden mi sorulacak yani?
Biz neciyiz burada birader? Ne anlatıyorsun sen?
Hiç pişman değiliz komiserim. Kusura bakmayın.
Bunu da içti mi babacığım tamamız.
Sağ ol.
Ne demek babacığım şifa olsun.
Oluyor oluyor merak etme. Çok daha iyiyim. Baş ağrılarım da azaldı.
Evet yani çok daha iyi gözüküyorsun maşallah. Bir ara korkuttun beni babacığım biliyorsun.
Gayet iyiyim. Hiç merak etme. Sen torunumu düşün.
Torunun da iyi. Sen merak etme babacığım. Bak madem daha iyisin. Eğer sıkıldıysan burada sen evine dönebilirsin istediğin zaman. Düzenini değiştirdik senin mecburen. Ama dediğim gibi baba sen bilirsin.
Alıştım kızım buraya. Özlemişim böyle cıvıl cıvıl ev ortamını. Biraz daha kalırım. Rahatım yerinde.
Hı hı.
Evet efendim, kahveler geldi.
Oh. Oh oh oh.
Buyurun. Esra'cığım sana yapmadım çarpıntın var diye.
İyi yapmışsın ablacığım iyi yapmışsın.
Hı hı.
Ellerinize emeklerinize sağlık. Pek makbule geçti.
Ne demek afiyet olsun.
Hah. Şöyle buyurmaz mısınız karşılıklı içelim?
Eh oturayım bari. Esra sen şey et şuradan. Heh.
Neyse benim biraz içeride işlerim var. Sen keyfine bak babacığım.
Tamam.
E, falda bakacak mısın ona göre kapatacağım.
Hadi bakarız. Gördüğümüz kadar artık. Afiyet olsun.
Hmm, gitmezsin tabii bir yere. Keyfin yerinde Latif Bey.
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Siz yaparsınız da güzel olmaz mı? Canım efendim.
Sağ olun.
Kocam nerede? Ercan'ım nerede? İyi mi? Sakin olun. Ameliyat alındı.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı?
Ameliyat bir bitsin konuşuruz. Doktor bey iyi mi kocam? İyileşti de ne olur. Bir şey olmadı de kurban olayım.
Maalesef kurtaramadık. Başınız sağ olsun.
Ne diyorsun doktor? Kardeşim o benim. Ne ölmesi?
Tamam, tamam.
Tamam.
Ölmedi doktor. Bir yanlışlık vardır. Git bir daha bak. Ne olur kurban olayım. Ercan. Ercan. Kalkın.
Kim yaptı? Söyleyin bana.
Ee, mahallede lince uğramış.
Ne linçi? Niye?
Küçük bir kızı taciz ettiği söyleniyor. Ne diyor sizin diliniz? Benim kocam yapmaz öyle şey. İftira atmışlar.
İnanmayın komiserim. İnanmayın. Kardeşim yapmaz öyle bir şey.
Bu ne lan böyle tuzlu mu? Bu ne bu? Tuz gibi sanki.
Ne biçim çay bu ya?
Kafanız iyi olmuş. Seni anneme götürüp tanıştıracağım diye tutturdum. Ya siz.